Üniversitede okumakta olan öğrenciler, ortaokul öğrencilerine ders veren bir etüt merkezi kurmuştur. Bu etüt merkezine illetli bir hastalığa yakalanmasına rağmen çocuğu için çalışan, çırpınan bir babanın evladı olan Ahmet de gitmektedir. Ahmet'in bir de abisi vardır. Şeref. Şeref, uluslararası ilişkilerde okumakta olup Arapça öğrenmeye çalışmaktadır. Şeref'in bir de arkadaşı vardır. Fırat. Fırat, üniversite sınavlarına girmiş fakat kazanamamış ve tekrar hazırlanmaktadır. Fırat'ın sevgilisi Nalan ise üniversiteyi kazanmış ve üniversiteyi kazanamamış olan Fırat'ı terk etmenin yollarını aramaktadır.
Bak Arapça çekici bir fiil. Çekici bir dil ya.
Evet abi, evet. Aynen öyle. İşte üniversiteden arkadaşlar var böyle. 6-7 kişilik sınıflarda, evet. Böyle ortaokul düzeyindeki öğrencilere dersler veriyoruz.
Beste yaptım ya bak saatleri gerçekten anlarsın bak. Es-sa'atul vahidetu, es-sa'atul thaniyetu, es-sa'atul thalithetu. Trende, tramvayda, vapurda, her yerde bunu dinle bak anlarsın.
Tamam, hayırlı günler, görüşürüz.
Ahmet Hamdi Tanpınar'ın da saatleri ayarlayan var. Onu da oku, tamam mı? Tamam. Tamam dostum. Kendine iyi bak, tamam ağlama bak. Ben de üzülüyorum bak. Ben hercümerç oldum gerçekten. Hadi bekliyorum seni, Allah'a emanet ol. Hocam merhaba.
Hocam merhaba.
Saatler konusunda sıkıntı yaşıyor. Onun için bir beste yaptım. Onu dile getiriyorum. Oo, hocam hoş geldin ya.
Hadi ya.
Nasılsın?
Nere hocam ders?
Ya bizim küçüklere matematik dersi.
Tamam hocam ben hemen bir anons geçiyorum oraya.
Hocam bir dur ya.
Yere bak.
Nasılsınız hocam?
Nasılsın, ne yapıyorsun?
Elhamdülillah çok iyiyiz. Bu adamın bu hali nedir böyle ya? Uzun zamandan beri böyle sanki bu.
Yazık ya. Adam heyecanlı ya. Olacak öyle şeyler. Neyse hadi gidelim.
İnşallah hadi bakalım.
Delikanlılar nasılsınız? İyiyiz hocam. Bomba gibisiniz. Evet. Başlıyoruz hocam. Yere bakan, yürek yakan, onun adı Alparslan Özkan, dillerde destan, gönülde sultan, onun adı Alparslan Özkan. İLAL'ın katkılarıyla hazırlanan Alparslan Özkan'la matematik dersi başlıyor.
Arkadaşlar. Oo maşallah.
Yurttan Fırat hocam, bu da arkadaş.
Hocam ben bu sene tekrar üniversiteye hazırlanıyorum. Dualarınızı bekliyorum inşallah.
Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun hocam, sağ olun.
Zaman da az kaldı. Biraz gayret edin.
Yoğun tempo çalışıyoruz hocam.
İyi, Allah muvaffak eylesin bakalım.
Sağ olun, var olun.
Ahmet ne yapıyor? Hiç uğramıyor. Unuttu bizi herhalde.
Yok hocam, estağfurullah. O da yaramazlık yapıyor hocam. Bakalım. Kurstan Mehmuzlar da çağırdı. Görüşeceğiz bakalım hani.
Peki selamımı söyle. Kesin bekliyormuş hoca, uğrasın bir yanıma da.
Aleykümselam hocam. Sağ olun hocam, ben söylerim hocam, sağ olun. Hocam biz artık müsaadenizi isteyelim.
Peki. Oldu, müsaade sizin. Hadi bakalım. Tamam, sağ olun. Hadi.
Görüşürüz hocam, sağ olun.
Görüşürüz inşallah. Selamımı söyle Ahmet'e. Her zaman beklerim.
Aleykümselam hocam. Aleykümselam hocam, görüşürüz
Hadi bakalım.
Selamünaleyküm.
Buyurun hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız hocam?
Allah razı olsun. Gel gel otur hocam.
Gel Şeref.
Buyurun hocam.
Hocam Şeref hemşerim. Uluslararası İlişkiler öğrencisi. Geçen Ahmet'i arayacaktık. Ben arattırmadım hatta.
Benim Ahmet mi? Bizim öğrenci.
Heh, babası da biraz rahatsız.
Evet.
Hocam artık ne söyleyecekseniz Şeref'e iletin.
Ya bir senenin başından beri Ahmet'ten nedense istenilen performansı bir türlü elde edemedik. Ahmet derslerine gereken önemi vermiyor. Denemeler gerçekten sıkıntılı. Defalarca çektik kenarıya, konuşmak istedik. Açıkçası bizimle konuşmuyor bile. En son çare artık babasıyla bir irtibata geçelim dedik. Hocam engel oldu.
Çok iyi olmuş hocam.
Arattırmadı.
Tamam hocam, biz de sizi fazla meşgul etmeyelim.
Peki.
Sağ olun hocam.
Görüşürüz.
İlgi ve alakanız.
Teşekkür ederiz.
Tekrar görüşmek ümidiyle o zaman.
Sağ olun hocam.
Siz Ahmet'e gereken şeyi verirsiniz.
Teşekkürler. İnşallah hocam, sağ olun.
Allah Allah. Şeref baksana. Şu soruyu çözemedim. Bakabilir misin?
Geometride bakmakla görmek arasında fark vardır. Evireceksin, çevireceksin, bakış açını değiştireceksin, bir şekilde bulacaksın. Şimdi şurası alfa, şurası beta. Şöyle bir bak soruya.
Ha, tamam. Şuradan.
Çektin, çok güzel.
Tamam.
Cevap kaç?
32.
Çok güzel, bu kadar.
Şeref, Şeref. Oğlum bizim Arapça hocasının Japon bir tanıdığı gelmiş. Yukarıda yoga yapıyor. Hadi yukarıda kopacağız, dans edeceğiz. Hadi çabuk.
Oo tamam, çok güzel, hadi gel. Hadi kalk gidelim yukarıda.
Yok abi, ben ders çalışacağım ya.
Hadi tamam, sen bilirsin, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
La musica. El Matador.
Yusuf, çek bakalım arribayı.
Hangi arabayı hocam?
Araba değil oğlum, arriba, arriba.
Tamam hocam, çekiyorum. Ariba, ariba, aribu. Aribet, aribete, aribne. Aribte, aribtüma, aribtü. Aribti, aribtüme, aribtünne. Aribtü, aribna.
Damda erik, Fatma Girik. Şimdi sonuçları okumaya geldik. Murat 55. Yusuf 45. Zeki 92.
Oley be! Oley be!
Alkışlayın arkadaşlar.
Şeref 32. Unutma ki dünya fani. Nasıl başardın bu işi? Arkadaşlar bugünkü dersimiz bitmiştir. Yarın 2 numaralı din kitabınızı getiriniz. Gel Torko. Arkadaşlar Torko benim Japonya'dan bir iş adamı arkadaşımın oğlu. Birkaç günlüğüne İstanbul'a geldi. Onu gezdirecek gönüllü bir kişi aranıyor şu anda. Sizlerden birisi olmasını düşündüm. Kim gönüllü olmak ister?
Silmesin onu ya. Düzeltirsin.
Hocam nasıl becerdin ya o kadar düşük almayı? Nasıl bir his bu 32 almak? İyi bir his mi? Güzel mi? Ha?
Yeter lan. Öküz müsünüz lan siz? Adam uluslararası ticaret okuyor, Arapça öğrenmeye gelmiş. Sizin gibi Arapça eğitim almamış önceden. İnsan dışı varlıklar sizi.
Kendisi insan sanki. Şuna bak. Hayvan kılıklı insan.
Efendim aşkım. Ne yapayım? Sen ne yapıyorsun? Uzun zamandır görüşemiyoruz. Telefonlarına neden cevap vermiyorsun? Ne? Terk mi?
Gel.
Selamünaleyküm hocam.
Ve aleykümselam.
Hocam ben bu ayki aidatı getirdim.
Tamam, şöyle otur bakalım. Biraz konuşalım. Ahmet, geçen hocam baban arayacaktı. Tesadüfen denk geldik. Dedim arama. Onun babasının durumu rahatsız. Abisini bir arayalım, ben tanıyorum dedim. Abini çağırdık, konuştuk. Şimdi bak Ahmetciğim, derslerinde bir aşama kat edemedik. Denemelerinde bir yükselme kat edemedik. Yani bir derdin varsa söyle. Neden başarısız? Şimdi bak ben her hafta sonu pazara çıkamıyorum ya. O baban sabahtan akşama kadar bağırıyor orada. Senin için. Oğlum gitsin kursa da bir yerlere varsın. Vatana millete hayırlı bir evlat olsun. Bana soruyor Ahmet nasıl? Yalan mı söylüyor? Bir şey diyemiyorum ben ya. Sabahtan akşama kadar 3 kuruş etmeyen adamlara bir kuruş için boyun eğiyor. O adamın hakkını ödeyemez. Babanı düşün. Seven sevdiğine böyle mi yapar? Baban seni çok seviyor.